Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi evet, Troy Tasma'nın özel seri tasması var. Yeni çıkarmış olduğu bir tasması var. Ve biz de bunu Boçi'ye takacağız. Boçi için yapılan tasmayı birazdan göreceksiniz. Güzel tasma, ben çok beğendim ama Boçi'nin masumluğu şimdi. Boçi o tasmayı takacak ve ilk defa o tasmayla bağlanacak. Sanki böyle bir garipsedin ne Boçi? Buraya geldim böyle. Ne Boçi? Boçi diyor ben bağlanmak istemiyorum. Herhalde anladı bağlanacağını. Niye öyle bakıyorsun Boçi? Boçi. Boçi. Ne kadar uzadı kafan ya. Kafan ne kadar uzadı senin kızım ha? Ne Boçi? Tamam şimdi Boçi'nin tasmasını takacağız ve Boçi'yi bağlayacağız. Gerizekalıya bak ya. Gerçekten bir gerizekalı ya. Bir yese onu, bir yese onu. Yakalayamadım ki. Ya bu tavukları ben anlamıyorum ya. Ya oğlum siz neden sığırlık yapıyorsunuz ya? Neden sığırlık yapıyorsunuz? Hepiniz niye buradasınız? Oğlum aşağı gitseniz ya. Betona ne işiniz var? Ne kadar mal ya. Zaten onlar hiç yumurta yapmıyor. Yayla gibi yerdesiniz. Gelin ha buraya ne işiniz var ya? Çisil yok buraya, bir şey yok buraya. Yalandan geziyorlar betonun üstünde. Tavuklar biraz köpeklik gibi hareketler yapıyorlar. Kendilerini. Bir de diyorlar ki ya işte çok köpek var orada, korkuyorlar. Lan neyi korkuyorlar? Köpeğin ağzına girecek. Ha buraya geldi, ha buraya. Yani bu tavukların korktuğunu ben düşünmüyorum. Bizim tavuklar korkmaz ya. Evet. Evet arkadaşlar şimdi Boçi'yi bağlayacağız da. Boçi nasıl bir tepki verecek? Yani intihar edecek mi? Bağlanmayı nasıl karşılayacak? İlk defa bağlanacak arkadaşlar. Boçi biraz geç kaldı bağlanmakta. Tasmayı nereye koyduk? Heh. Bak ya. Bak tavuk.
Evet arkadaşlar. Tasma bu. Bu da Gladiator serisi ama bu herhalde leopar mıdır, kaplan mı nedir? Böyle bir desen. Tamam mı? Ama tabii bu Boçi'ye yakışacak bir desen. Şimdi bunu Boçi'ye takacağız. Boçi. Boçi diyor ki benlik bir şey var burada ama ne var anlamadım. Boçi hiç masumlaşma, seni bağlayacağız. Yani bağlayacağız derken bağlı kalmayacaksın. Sadece bir bağlanmanın ne demek olduğunu göreceksin. Buraya her gelen bağlanıyor. Sadece burada bağlanmayan iki köpek kaldı. Venüs'te Mars. Onları da bağlayacağız. Bakalım onlar da masuma yatacak mı? Nasıl olacaklar? Onu göreceğiz. Boçi'nin şu anda üzgün suratını anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada bütün köpeklerimizi Bella, Reyna, işte Al Capone. <laughs> Yani hepsinin tabi narkozu falan görmediniz. Pablo'yu falan görmediniz. Onlar çünkü eskiydi zaten. Ama yeni gelenlerin yani Narkoz, Pablo, Pars, onların haricinde hepsini gördünüz. Korsanın nasıl üzüldüğünü, psikolojisinin nasıl bozulduğunu, böyle benimle konuşmuyordu. Şimdi Boçi şimdiden anladığı bir şey var ama bakalım ne yapacak. Şimdi takalım tasma. Gel Boçi. Gel kızım bakalım. Gel kızım, gel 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 gel. Gel. Gel Boçi. Tabii Boçi'ye şimdilik biraz büyük ama şey yapacağız. Nasıl söyleyeyim? Boçi de büyüyor zaten. Hadi Boçi gel bak. Hadi gel. Oo, Boçi şimdiden başladı. Boçi. Boçi. Hadi gel. Aa, Boçi'ye bak. Boçi. <laughs> Boçi ama böyle olmaz. Gel Boçi. Ah! <laughs> Boçi. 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 Bir şey yok, bir şey yok. Hepiniz bağlanıyorsunuz zaten. Seni de bağlayalım bir. Tamam gel. Boçi tamam bir şey yok kızım, gel gel gel. Korkma gel. Gel Boçi. Ama Boçi. Boçi. Bir şey yok kızım bunda, gel gel. Boçi gel. Boçi gel, çok zaten sıkmadık onu. Gel Boçi. Boçi, hadi Boçi gel. Şöyle bir bağlayayım seni. Gel Boçi gel. Boçi gel. Gel kızım hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Boçi hayır. Boçi.
Aynı babası gibi ya. <laughs> Boçi öyle olmaz oğlum sen. Yani bağlanacaksın da yani burada bağlanmayacaksın da bir yere gittik belki bağlayacağız seni bir yere rahat dur diye. Böyle olur mu Boçi ya? Aa, Boçi bizi kullandırma Boçi. Hadi gel. Hadi Boçi gel. Gel. Hadi Boçi gel. Boçi gel. Boçi! Boçi. Aa. Boçi. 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 Allah belanı ya. Gel buraya bakayım. Sus! Boçi gel bakayım. Oh. Sus! Boçi. Boçi kızım. Artık biraz bağlanman lazım da oğlum kocaman. Bak kuyruğunda sokmuş içeri. Gir oraya içeri, oraya içeri. Hepsinde aynı görüntü oluyor ya. Aynı şey oluyor. Hepsinde aynı şey oluyor ya. Hiç Boçi de böyle. Bella! Boçi sen burada bu kadar millet bağlı gidiyorsun, oynuyorsun, ondan Escobar'la oynuyorsun. Bunlar niye bağlanıyor? Düşünmüyor musun? He? He Boçi? Tamam üzülme kızım hadi. Üzülme. Sakın intihar etme. Sakın intihar etme. Herkes böyle bağlanıyor. Korkma öyle. Kuyruğunu dışarı çıkar. Ağladı ya resmen gözünden. Tamam Boçi bir şey olmaz. Oraya baksana. Ya bağladım aynı böyle kalıyor. Yatıyor masuma ya. <laughs> Boçi. Boçi bir şey olmaz kızım. Ama Boçi sen... Boçi. Boçi hareket et. Ne güzel tasma aldı sana, troy tasma bak. 10 numara tasmayı görüyor musun Boçi? Çok güzel bir tasması oldu Boçi'nin. Bak. İlk tasman böyle şekilli oldu, görüyorsun bak. Oğlum bu tasma var ya. Sana özel yapılmış Boçi ya. He? Ağlama. Ağlama tamam. Çözeceğim seni. Şimdi video bitsin çözeceğim seni. Ağlama. <laughs> Boçi. Boçi damlaların ağzının içinden çıkıyor Boçi. Baloncuk. <laughs> Boçi. Düşürün aşağı bakayım. Düşürün aşağı.
Tamam. <laughs> Boçi. Boçi sakın intihar etme, tamam mı? Bir intihar etmeyen sen olacaksın burada. Tarihe geçeceksin. Tamam mı Boçi? Tamam Boçi. Bak bir daha böyle yaramazlık yaparsan seni böyle bağlarım bak. Bugün zaten bak canımı çok sıktım bugün. Tamam mı? Hadi içeri gir hadi. Hadi içeri gir. Hadi. Hadi. Baksana ya. Bak nasıl bakıyor Allah aşkına. Hadi. O bağlandığını anladım ama. Gel Boçi. Harbi küstü köpek ya. Evet arkadaşlar. Al Capone'u bir salalım. Al Capone sen de git. Tuvaletini muhabbetini yap. Evet. Boçi nerede Boçi? Hadi Boçi. Hadi Boçi. Boçi gel Boçi. Boçi nasıl bakayım? Al Capone gel. Al Capone. Gel. Boçi hepten şeye girdi ya. Boçi gel hadi gel kızım. Boçi hepten. Ya hep böyle yapıyorsunuz ama ya. Boçi. Gel. Boçi hadi gel. Hadi. Hadi Boçi gel. Hadi gel bakayım Boçi gel. Tamam Boçi gel. Gel Boçi. Gel bakayım Boçi. Tamam Boçi gel. Hadi gel. Gel Boçi hadi gel. Boçi gel. <laughs> Boçi gel Boçi. Boçi love you gel love you. Al Boçi, Boçi gel. Gel Boçi, Boçi gel. Hadi gel kızım. Boçi. Evet Boçi tepki vermiyor arkadaşlar. Demek ki bağlanmayı sevdi Boçi. Aferin Boçi. İntihar etmediğin için seni kutluyorum. Gel. Hadi gel Boçi. Haydi. Hadi bak. Hadi Boçi. Ya ha şeylere bak ya. Allah aşkına ya. Şu tavuklar şu çiçekleri yiyor ya. Oğlum başka bir şey bulamıyorum.
Yavrular ya. Mahvettiler çiçekleri ya. Al Capone, Al Capone. Gel de Boçi'yi sen çıkarırsın. Gel Al Capone. Gel. Gel Al Capone gel. Al Capone tasmasını fark ettin mi? Al Capone tasması. Dur, dur oğlum. Boçi'ye geçmiş olsuna gitti. Ne yapmışlar sana diyor ya? Boçi ne yapmışlar? Haydi, hadi gel. Hadi gel Boçi. Hayır buraya. Hadi bak buraya. Hadi bak. Kalk bakalım. Al Capone da salıyorum arkadaşlar, geziyor. Bak Escobar. <laughs> Ay abi Boçi'ye hepten bir değişik bir şey oldu ya. Boçi gel kızım, hadi gel. Gel Boçi, Boçi gel. Tamam gel, bir şey yapmayacağım, gel. Zaten bağladım seni sığır. Gel Boçi. Ya böyle mal gibi durma da Boçi. Boçi üzüldü ya. Bak he, yıkıldı adam. Boçi. Boçi çok kötü oldu ya. Susana lan. Boçi gel. Gel kızım. Gel Boçi. Hadi Boçi. Hadi gel. Hadi Boçi gel. Tamam gel. Hadi gel Boçi. Boçi gel. Hadi gel bak. Boçi gel. Hadi gel. Gel kızım hadi gel. Gel Boçi. Gel çözeceğim seni hadi. Dışarı çık çözeceğim hadi gel. Sus lan. Boçi gel hadi. Boçi. Boçi. Gel kızım hadi gel. Hadi gel. Hadi Boçi gel. Hadi Boçi gel. Gel kızım hadi gel. Hadi gel kızım hadi gel. Gel kızım hadi gel. Gel boş ver. Oh! Boçi sen bağlısın, bağlı. Sen bağlısın Boçi. Boçi belim ağrıyor Boçi. <laughs> Boçi dur, sen bağlısın Boçi. Çok kafanı bakayım. Çok peştemal kulaklarını. İlla biraz daha sıktıracağım bana yani. Tamam. Boçi. Ne güzel tasman oldu Boçi. Boçi'nin dişleri, çenesi menesi tam ha, böyle kusursuz yani. Bella gibi şey değil. Hasar kayıtlı. Ayağı yamuk, çenesi. <laughs> Boçi. Boçi. Bak bu zincir kopmasın. Hadi Boçi. Daha çıkamazsın oradan. <laughs> Boçi ya niye üzüldün? Boçi. Gel buraya. Hayır Boçi! Boçi! Dur. Bak Boçi! Dur! İntihar yok. İntihar yok. İntihar yok Boçi. İntihar yok. Boçi'ye bak ya. Yok yani sanki diğer köpekleri görmüyorlar ya. Boçi. Hiç ölü numarası yapma Boçi. Hiç ölü numarası yapma Boçi. Boçi ayağa kalk, ölü numarası yapma. Şu an nasıl küstü biliyor musun? Boçi. Boçi hiç ölü numarası yapma. Hiç hareket etme şuraya şuraya. Ya bağlanmak istemiyorlar demek. Ya Allah. Ya Reyna. Ya Bella. <laughs> Ağzında kemik var. Ya.
Boçi. Boçi hala aynı. <laughs> Kıpırdamıyor ya. Harbi bunu çözeyim ben ya. Boçi tamam. Yani Boçi yani öyle bir yere gittiğim zaman ne yapacağız? Seni bağladık mı ortalığı kırıp geçirecek misin yani? Öyle olur mu Boçi ya? Bağlanmak diye bir şey var da Boçi ama. Evet. He Boçi. Yat yere helikopter. <laughs> Yat yere. Tamam Boçi al çözeyim sana hadi. <laughs> Ya Boçi ya. Tamam tamam. Tamam. Tamam bağlamayacağım seni Boçi. Gel tamam hadi gel. Tamam Boçi gel tasma çıkartalım. Gel tasmayı çıkartalım. Tamam. Tamam. Dön. Şerefsiz seni. Evet arkadaşlar. Boçi'yi de bağladık. Boçi de bağlandı. O da direkt intihara kalkışmadı ama sonraları intihara kalkıştı. Ayrıyetten ölü numarası da yaptı Boçi. Ama tasması da çok güzel gerçekten. Troy tasmaya teşekkür ederiz. Bu tasmalar özellikle bu tarz renkteki köpeklere yakışıyor. Bunu da Boçi biraz daha büyüdüğü zaman kullanacak. Güzel oldu. Eline sağlık Emrah Tanrıverdi'nin Troy tasmanın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.